Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı. O kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz ve iyi bir çocuk olursanız belki, belki şirinleri bile görebilirsiniz.
O küçük iğrenç şirinleri bulmalıyım Azman. Ve bulunca da o iğrenç mavi yaratıkları kazanıma atıp bir kere de işlerini bitirmeliyim. Eğer bu dahiyane karışımım işe yararsa ve yarayacak, Azman, o zaman o iğrenç küçük şirinleri hiç zorluk çekmeden ele geçireceğim. Hepsini hem de. Şimdi o şirinlerin kesin yerlerini öğreneceğim. Göster bana sihirli kürem, o iğrenç yaratıkları nerede bulabilirim? Bu da ne? Ya, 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 şirinleri sordum ben. Aa, işte köyleri. Peki, peki onlar nerede?
Mutlu şirin yıllar,
mutlu şirin yıllar, mutlu şirin yıllar hayalci, mutlu yıllar sana.
Şirin yılından nefret ediyorum.
Daha değil obur.
Ah, dilek dileyip mumları üfle hadi, hadi hayalci, hadi.
Ya, dilerim. Daha önce kimsenin bilmediği bir dünyaya uçabilirim. Gidiyorum. Garip yeni bir dünyaya doğru. Hiçbir şeyi uzaya şirinlenmek kadar çok istememiştim. Hiçbir şeyi. Ay, evet buldum. Şimdi bir tek şirin rüzgarına ihtiyacım var. Ay, başardım. Uçuyorum, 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 uçuyorum.
Uçamıyorum.
Çok kısa bir uçuş oldu ama çok şirince bir iniş oldu. <laughs>
Evet, siz daha gülün. Çünkü ben yıldızlara uçacağım. Hmm. Göğe nasıl yükselinir? Süpürgeyi yere koy, doğuya baksın. Sonra da yüksek sesle de ki, Witchy, Cookie, Smoky, Şirin. Aa!
Süpürgelerden nefret ediyorum.
Hey, neler oluyor?
Sen geri dönecek misin? Ay, yakaladım. Hey! Uçuyorum! Gerçekten uçuyorum! Ben aslında pek uçmuyorum.
Yeni bir şirin uçuşu ha, hayalci.
Ve ikinci bir şirinin işi. <laughs>
Bekleyin, göreceksiniz. Bir gün yıldızlara şirinleneceğim. Sanırım. Daha güçlü bir uçurtma yapmalıyım. Yok yok, hayır. Ha, bu da pek işe yaramaz. Bu da beni şirinleyemez. Oo, hayır, hayır, hayır. Hem de bu havada. Asla yıldızlara gidemeyeceğim.
Na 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 na. Hayalci! Ay ya! Sen şirinini mi yitirdin hayalci? Baksana az kalsın yaşlı Azman seni midesine indirecekti.
Azman mı? Nerede?
Nerede mi? Baksana sen iyi misin? Bana biraz tuhaf görünüyorsun da.
Şirin günümde dilediğim dilek asla gerçekleşemeyecek. Yıldızlara asla şirinlenemeyeceğim. Asla, asla, asla. Asla şirinlenemeyeceğim.
Ah, keşke yardım edebilsem hayalci.
Merhaba. İşte bu şirine. Beni yıldızlara şirinleyecek bir gemi yapacağım. Uçan bir gemi.
Gittikçe yaklaşıyoruz Azman. Bunu hissediyorum. Şirinler elime düşecekler. <laughs> Oh. Azman, kristal kürem. Oh. Oh, kristal kürem. Neyse, bir şey olmamış.
Üfle müzisyen, oh, affedersin.
Ha, dinleyin, dinleyin. Affedersiniz. <laughs> E, Bu bir şirin çağrısı. Astronot Şirin yeni bir uzay gemisi inşa etti. Ve bütün şirinler onun şirin günündeki dileğinin gerçekleşeceği ana davetlidir. Ayak, affedersiniz.
Böyle beklemekten nefret ediyorum.
Aa! <laughs>
Ee, ne diyorsun Şirin Baba?
Şey, e, e, çok şirin bir uzay gemisi Astro Şirin ama e, o nasıl çalışıyor?
Pervane gücü Şirin Baba. Pervane harekete geçiyor ve gemi havalanıyor. Beni de yıldızlara şirinliyor.
Bu çok saçma. Bahse girerim işe yaramayacak. Asla asla asla.
Aa, böyle konuşma lütfen gözlüklü.
Hadi sana iyi şanslar Astro Şirin, sana iyi yolculuklar.
Hoşçakalın. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir şirinle.
Yap, e, bu çok hoş bir esinti.
Evet, eh, çok hoş. Eh, bir dakika, ben esintiden nefret ederim.
Hızlı, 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 hadi, hadi.
Gördün mü? Haklı çıktım, haklıydım.
Haklı çıktım, haklıydım. Ah. Ah zavallı hayalci, o küçük mavi kalbi kırıldı işte.
Ah, Astro Şirin bu uçuşu gerçekleştiremedi ve yıldızlara ulaşana kadar da mutsuz kalacak. Çünkü... Çünkü bu mümkün değil ki.
Ama bu onun şirin günü dileğiydi.
Ay evet, e, bütün şirin günü dilekleri gerçekleşir öyle değil mi Şirin Baba?
Evet, hatırladığım kadarıyla bu her zaman böyle olmuştur.
Yani bu da dört yüz kırk üç yıldır demek oluyor öyle değil mi Şirin Baba?
Şirin Baba, dileğinin gerçekleşmesi için bir şeyler yapmalıyız.
Evet Şirin'e ve sanırım aklıma mantıklı bir fikir geldi.
Sence uzay gemim artık uçabilecek mi Şirin Baba?
Usta Şirin onu elden geçirdi ve her yerini yeniledi.
Öyleyse hemen şimdi yıldızlara şirinleyebilirim.
Evet ama önce bu özel çilek şurubundan içmen gerekiyor. Çünkü o sana bu uzun yolculuk için gereken gücü verecektir. <laughs> Pervaneleri çalıştırın çabuk. Dumanları uzay gemisine doğru üfleyin üfleyin hadi.
Ay baksana Sakar, okul dağıtılırken sen nerelerdeydin ha? Nerede miydim? Aa, şey, aba, buldum. Herhalde seninleydim gözlüklü. <coughs> Dumandan nefret ederim.
Gemim hareket etti. Havalandım. Ah, yıldızlara doğru yol alıyorum. Ah, ah, neler oluyor? Çok uykum geldi. Ha, basınçtan olmalı. Ah, ah, hemen yıldızlara.
Ha, işte durdu. Uyuyakaldı. Çilek şurubu işe yaradı. <laughs> Çabuk Astro Şirin'i oradan dışarı çıkarıp gemiyi parçalarına ayırın.
Uzay gemisi parçalara ayrıldı Şirin Baba. Peki bu, bu parçayı ne yapacağız?
Yarın onu sadece benim şirinlediğim bir yere şirinleyeceğiz. Anlaşıldı mı?
Ah, gizemli ve gizli şeylere bayılırım. Evet. <laughs>
Kaynar mandrake kökü özüyle dört sütleğen tohumu ilave edelim. Aa, bir deneyeyim bakayım. Oo, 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 formül işe yaradı. <laughs> Ha, şirinler beni bu halde görselerdi. <laughs>
İşte yine oradalar Azman. Çok iştah açıcı görünüyorlar. Hadi Azman, bu sefer elimizden kaçamayacaklar.
Eh, eh, daha çok var mı Şirin Baba?
Pek sayılmaz.
Ay, yani ne kadar Şirin Baba?
Geldik sayılır.
Hiç komik değil. Ne kadar kaldı Şirin Baba?
Geldik sayılır.
Yani çok mu uzak Şirin Baba?
Evet, uzak.
Ama bu anladığım kadarıyla bir yanardağ Şirin Baba.
Sen her zaman derdin ki yanardağlar lav fışkırtır, duman ve bir sürü korkunç şeyler yaparmış.
Doğru doğru ama bu volkan sönmüş.
Aa, elbette. Söndürülmüş.
Hadi hadi yola koyulalım şirinler. Yapacak çok işimiz var hadi.
Ay. Aa, aa, iş, iş, iş nefret ediyorum ay.
Of.
O küçük iğrenç mavi yaratıklar buradan geçmişler Azmancığım, bak. İşte onlara ait küçük adım izleri. Hadi, çok yakında midemize inecekler. <laughs> Hadi Azman! Seni uyarıyorum Azman. Oo! Çok yakında Azman, ben, ben seni tüysüz, tüysüz bir kediye dönüştüreceğim.
Neden Astro Şirin'in derin uykuda olduğunu idrak etmiyoruz? He? İşte uyuyor. Bu çok saçma bir şey.
Bir dakika Somurtkan. Yeşil, kırmızı, sarı gözlü ve uzun dişli şeyi biliyor musun? Ha?
Hayır, neymiş?
Ben de bilmiyorum ama kafan öyle çalışıyor.
Evet, nefret ediyorum. Ha? Ha? Ha?
Aa, sihirli kristal küre bana o iğrenç küçük mavi yaratıkların nerede olduklarını gösterir. Hmm, volkanın içindeymişler. Bu da o küçük iğrenç yaratıkları haritadan silmek için çok güzel bir son olacak. <laughs>
Astro Şirin uyandığında kendisini başka bir gezegende sanacak. Biz de hazır olmalıyız. İşte bu yüzden ben de bizi uzaylıya dönüştürecek bu formülü şirinledim. Şimdi göreceğiz.
Uzaylı mı? Aa, uzaylı ne demek acaba Şirin Baba?
Göreceksin dedim ya. İşte gördünüz. Ben uzaylı Şirin babayım.
Neredeyim? Oh. Başka bir gezegendeyim. Ha. Bu çok müthiş bir şey.
İşte geliyor Sakar. Aa, evet, şuna bir baksana. Gerçekten de kendini başka gezegende sanıyor. <laughs> Acaba çakıl dağıtılırken o neredeymiş çok merak ediyorum. <laughs> Çakıl değil Sakar'cığım, akıl. Aa, evet, e, ben de onu kastettim zaten. Çakıl akıl yup.
Acaba burada yaşayan birileri var mı? Ha, sanırım buna bir cevap aldım. Aa!
Ay.
Ben dostum. Gemiyle geldim. Vrum, vrum.
Rum, rum, gel büyük babayla tanış. Uzayın tek kralıdır.
Ay acaba önce giysimi mi kurtarsak? E bu çok iyi olacak gibi. Yup.
Nereden geliyorsun?
Dünya denilen bir gezegenden büyük baba, uzaylı.
Dost musun, düşman mısın?
Oh, ben dost, dost, büyük dost, büyük dostum.
Öyleyse bu konuyu bir de aramızda tartışalım. Sen kal burada.
Ba ba bana ne, ne yapacaklarını çok merak ediyorum.
Az bir yolumuz kaldı Azman. Geldik sayılır.
Gargamel, Şirin Baba'ya haber verelim.
Evet ve buna çok kızacak.
Seni dost kabul ediyoruz.
Ha?
Aramızda biz böyle anlaştık. Gezegenimize hoş geldin diyoruz sana. Hoş geldin.
Aa, sağ ol uzaylı büyük baba.
Döndüğünde biz dostlarından selam götürürsün.
Ha, bu çok şirince uzaylı bir büyük baba. Çok iyi vakit geçiriyorum ben.
Hadi biraz uyu bakalım. Yarın gezegenine dönmek için biraz enerji depolamalısın.
Ya, ama ben dünyaya geri dönmek istemiyorum. Sonsuza kadar burada kalacağım ben. Evet, burada kalacağım.
Sonsuza kadar mı? Ama ama gitmek zorundasın.
Büyük baba, büyük baba.
Nerede? Muhafız! Astro Şirin'i gemiye götür ve sakın gözden kaçırayım deme. Gargamel buradaymış. Astro Şirin onu görmemeli yoksa hala dünyada olduğunu anlar. Ama bütün derdimiz de bu değil tabii ki. Astro Şirin bu gezegeni o kadar çok sevdi ki geri dönmek istemiyor. Bir plan yapmalıyız.
Ah, yakında olmalılar Azman. Kokularını alıyorum. Onları hissediyorum. Bakalım. Bu da ne? Bunlar şirin değiller.
Gargamel bizi nasıl buldu bilmiyorum. Ama sanırım çok yakında bayağı kötü hava şartlarında kalacak.
Oo! Kristal kürem. O parçalandı. Artık onları asla ele geçiremeyeceğim. Şu şanssızlığa bak. Arkam kızartma oldu. Sırılsıklam oldum üstelik. Kristal kürem de paramparça oldu. Bundan daha kötü ne olabilir ki? İçimden bir ses bu işte Şirin Baba'nın bir parmağı var diyor. Azman in tepemden aşağı. Hemen gidelim buradan. Oo!
Şimdi bir uzaylı olabileceğini kanıtlaman gerekecek.
Ha, pekala ama bunu nasıl şirinleyeceğim?
Gözlerin bağlandıktan sonra bu oku karşıdaki hedefe saplaman gerekecek.
Hangi hedefe? Hiçbir şey göremiyorum.
Ha, işte uzaylı olmanın ilk şartı bu. Hay. Oo.
Oo! Başardım, başardım.
Evet, ilk deneyde başarılı oldun. Şimdi de ikinci deney Astro Şirin. Bu sıraya tırmanacaksın.
Ha, bundan daha uzunlarına da tırmandım.
<laughs> Sizinle trilyon senesine bahse girerim ki o sıra tırmanamayacak. <laughs>
Evet, çok doğru. Trilyon senesine bahse gir hadi.
Bahse girmekten nefret ederim.
Ya ne oluyor?
Ha?
Tırmandım.
Ya, ama bu sırık daha yağlanmamış ki.
Yağlanmamış mı? Sakar?
Aa, obur o işi yapacak sanıyordum efendim. Yok yani evet yani şey efendim.
Ben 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 de somurtkan yapacak sanmıştım.
O işi tembel yapacaktı.
Evet, şimdi de nasıl yüzdüğünü bir görelim.
Pekala, ben iyi bir yüzücüyüm.
Ama bu kayayla birlikte.
Kayayla mı? Ama bu şirinlikle imkansız.
Bu çok kötü.
Ama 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 bu ses bu ses bana çok tanıdık geldi. Seninle daha önce karşılaştık mı?
Benimle mi? Ah, efendim hayır ben...
Zaman kaybediyoruz. Uzaylı olmak istiyorsan o kayayla yüzeceksin.
Ha? Ha, tamam, bu çok kolay olacak.
<laughs> Hey, bu bir tür şaka mı? O, o, o kaya?
Hey, bunu da başarıyor.
Hiç şaşırmam. O bir sünger parçası. Son bir deney kaldı Astro Şirin.
Ben hazırım.
Ne kadar ağır şartlarda yaşayabileceğini kanıtlaman lazım. Yemekleri sen pişireceksin, çamaşırları, bulaşıkları yıkayacaksın.
Ve unutma, her uzaylı gördüğünde dizüstü çökeceksin.
Ve ayaklarını öpeceksin.
Ama...
Ve sadece ot yiyebilirsin.
Islık çalamaz, şarkı söyleyemezsin.
En mutlu anında bile.
Üstelik hiçbir özel güne de bizlerle birlikte katılamazsın.
Evet, uzaylı olmak için bu yollardan geçeceksin, tamam mı?
Aa, şey, düşündüm de belki de dünyaya geri şirinlensem iyi olacak. Aa, neler oluyor? Çok uykum geldi. Aa, en iyisi kestireyim ben biraz.
Heh, uyudu. Çilek şurubu yine işe yaradı. Hadi biz de şirinleyelim artık.
Ah tanrım, şirin olmak gibisi yok. Hiçbir şeye değişmem.
Bundan nefret ediyorum.
Ay daha çok var mı Şirin Baba?
Of, şirinlemeyin.
Ay, ay, ay. Ne, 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 neredeyim?
Sen çok yaşa Astro Şirin! Astro Şirin için üç kere! Yuppi yuppi yuppi!
Evimdeyim, evimdeyim. Çok mükemmeldi Şirin Baba. Uzaylı kaynayan bir gezegene gittim.
Öyle mi? Uzaylı öyle mi? Ha.
Ya, kalmamı çok istediler ama evimi özlediğim için geri döndüm ben.
Ay, tekrar oraya gitmeyi düşünmüyorsun değil mi?
Şey, başka gezegenlere şirinlenmek çok hoş bir şey. Ama aslında buradaki kadar mutlu olamam. Evim, <laughs> evim, güzel evim.
Ay! Oh! Bütün bunlar Şirin Baba'nın işi. Ama hesabını verecek. Hem de iki kere. Oh!